Koşturuyoruz, yetiştirmemiz lazım. Evet, günaydın, kolay gelsin. Bana bir kilo kıyma lazım. Az kıymalı bir kilo. Yarım ayrı yarım ayrı yapıyoruz.
Bir dakika gelin hanım, bu kıymalar ne için?
İçli köfte, bir de soğan dolmasına. Bugün içli köftenin alasını göreceksiniz. Şanlıurfa'nın içli köftesi.
Şanlıurfa'nın içli köftesi nasıl olur?
İçli köftenin buğdayı, hamuru normalde etle yoğrulur. Bunu ona göstereceğim bugün onlara. Nasıl olduğunu, lezzetini görecekler zaten.
Kayınvaliden iki gündür hastayım konuşamıyorum diyor.
Onu ben susturdum. Anne hanım hanım ol. Yoksa kayınvalidem tutup tutuşur yani. Söyler, ağzına geleni söyler yani.
Siparişini veren gelinimize içli köfte ve soğan dolması için kıyma hazırlanıyor.
Yarım yarım ayrı verdiniz değil mi? Az, az kıymalı bir parça et alıyoruz, kemikli. Çorbam için alıyorum ben.
Çorban neydi?
Kesme çorba, Bayburt'a özgü.
Kesmeleri hazır mı yoksa?
Hayır, annem kendi yaptı, onlar kurutuluyor.
Ne kadar olsun, şu yeterli mi?
Çok bile o.
Tamam, yarısı.
Az. Yani çeyreğini ayır, fazlasını ver bana.
Gelin hanım sen yerinde duramıyor musun?
Evet, evet ben çok paniyim.
Sürekli ileri geri gidiyorsun. Çok mu enerjiksin?
Ama şimdiden enerjimi kullanmak istemiyorum.
Fatma ne kadar süre geçti farkında mısın?
Evet, biraz çabuk olun. Hayır, e, marketteki eşyalarım az, ona göre.
Altı dakika bitti bile.
Ne kadar borcum ne?
yetmiş beş lira.
Oo, bayağı kaldı.
Hala üç yüz yirmi beş liram var.
Bunu iyi değerlendirmem lazım.
Son yirmi üç dakika.
Sağ olun, kolay gelsin. <laughs>
E başka gelin var galiba.
İki tane daha var.
Oo maş kaç çocuk var sende Güliser abla?
Dört.
Oo maşallah.
Üç oğlan bir kız.
Hepsi evli.
Torunumu derim ya, torunu var.
Yani bekarın yok.
He, yok yok bekarım yok.
Anladım. Kaç torun var?
O.
Of maşallah.
E on sekiz yaşında evlendim.
Diğer gelinlerin kaç yıllık? Fatma on yıllık.
O on yıllık, öbürü de ondan bir sene önce geldi, on bir yıllık. Öteki on beş var.
Oo, onlarla niye katılmadın?
Yok, ondan katılmam.
Niye?
O, ondan karışmam yok.
Karışmıyor musun?
Ama Ankaralı da güzel yapıyor da onun Ali daha biraz ağır.
Görüşmüyor musun? Görüşüyor musun onlarla?
Yok, on beş senedir gitmiyor. O Sinoplu. Ona sade vereceksin. Hiç alma yok.
Hmm.
Yok, kestim alaka.
Eyvah.
Ne yapayım?
E oğlun?
Oğlum da önceler telefon telefon açıyordu da ama bu sene pek şey yapmadı.
Hay Allah, üzüldüm.
Dedim senin de iki tane oğlum var oğlum.
E orada da torunlar var.
Çok üzüldüm. Bak hasta da oldum ama
Geçmiş olsun canım benim. Ama evlat tabii yani ne olursa olsun.
erkek. Yine de üzülürüm, dayanamayırım.
Hmm.
Yine canları sağ olsun derim, ne yapayım?
Beş senedir hiç konuşmadınız mı?
Yok, ara ara geliydiler bayramda bayramda da bu sene hiç gelmediler. Ne yap? Oğul olursa, gönül olmaysa ne yap?
İnşallah düzelir aranız.
Yarışmacımız elinde listesiyle koşa koşa markete giriyor. Neyle başlıyoruz Fatma?
Evet, şimdi sebzelerimizle başlıyoruz.
Burada yarışmak senin hayalin miydi?
Hayalimdi hem de çok. Yani almayı da düşünüyorum. Alacağım da, kendime inanıyorum.
Peki daha önceden neden başvurmadın?
Çok istedim. Eşim istemiyordu ekrana çıkmamı. Ama kandırdım. <laughs> Sonunda başardım.
Kıskanç mı senin eşin?
Evet, çok kıskanç.
Neden kıskanıyor anlatır mısın?
Mikser oyalama beni.
Oyalamıyorum gelin hanım.
Limon lazım bana, limon.
Sana kötü bir haberim var.
Efendim.
On dakikam bitti bile.
Ekrandan daha betersin.
Yoksa ekranda izlerken bana uyuz mu oluyordun?
Hayır, seviyordum.
Hadi canım.
Çünkü ses tonu çok güzel.
Teşekkür ederim.
Hayır, bir daha gidiyoruz.
Nereye?
<laughs> Yeşil biber, kırmızı biber.
Yeşil biber orada, görmüyor musun?
Hayır, nerede?
Geri git bak hemen orada. Ay pardon ya.
Aa, kanmayacaktım. Yeşil biber, kırmızı biber lazım bana.
Onlar içerideymiş, gel hadi gel.
Ya, bu tuzağa düşecektim.
Demek kayınvalidene konuşma dedin.
Evet, kayınvalidem aslında çok fena.
Bugün sana bir puan verirler mi?
Zaten birileri yok.
Dünkü geline on puan verdiler.
Bitti zaten. Dünü on duydum ya. Annemin yüzüne kapattım telefonu. Onca puanları topladım. Ondan sonra bir de annemi aradım. Annem kızım yani yapabilecek bir şey yok. Artık dedi başkasından on bekleyeceğiz.
Sana da on verirler mi?
Yaparsan verirler.
Bu hafta üç tane gümüşhaneli kayınvalidemiz var.
Evet, yani kötü mü iyi mi anlamadım.
Benim de ona yaptığım az önce dedim, iki gelinime yapmadım.
Hmm.
yirmi tane burma bileziğim vardı.
Oo.
Ben el işi yapıyordum, çalışıyordum.
Aa, helal olsun.
Vallahi billahi evime gitmeyeyim, yirmisini de ona harcadım.
Dişinden tırnağından arttırdın.
İki sene de borcunu ödedim.
Vay vay. Wow.
Sıfırsız yani. Gene dedim, ne yaptın ki bana?
Helal olsun. Hı?
Ben ne yapayım daha ya? E, hiçbir şey yapmadım. Tamam, helali hoş olsun dedim.
Öyle diyeceksin, ne diyeceksin?
Ne diyeyim? Oğlumun hatırı var yine ses etmiyorum.
Oğlunun hatırını var.
Ağzımdan da vallahi bir kelime çıkmaz. Ya şudur ya budur.
Yok, iyi kadınsın sen, temiz kalplisin belli canım.
Demem, asla demem.
Bu gelinlerden mutlu da öbüründen dertli.
Yok, onlar da memnun.
İnşallah öbür gelin de belki izler, üzülür, arar seni, düzeltirsiniz tekrar aranızı.
Ne bileyim, bilmiyorum. Pek zannetmeyin.
Aman üç günlük dünya, bak hastalık geldi herkesin başına vallahi. Hiç küs kalmaya değmez yani.
Ne diyeyim? Kimseye muhtaç olmayın.
Kaç çocuk el işi yapmışsın.
Kaynağımın var idi elinde ama kimseye gidemedim. Ben beş kuruş para verdim.
Bravo. Vallahi bravo, helal olsun.
Aa, sor gelinime.
İşte böyle Türk kadını böyle güçlü, vefakar, cefakar.
Abi sıcak taşlar oluyor ya şunlar.
Ha, onları mı yapıyordun?
Taşlar. on beş sene onları yaptım.
Bravo vallahi helal olsun.
Ya.
Hadi inşallah on beş sene onunla yaptın, on beş bin T L de buradan alın da. Değil mi?
Gelin inşallah gelinime bir şey olur, ne bileyim.
İnşallah, inşallah. Hadi gel mutfağa gidelim Güliser ablacığım.
Bir oğlu da hasta, ona üzülüyorum.
Oğlum az.
Böbreğini biri büyüme yapıyor.
Hangi, kaç yaşında oğlum?
Küçükünü küçük, iki yaşında.
Aa canım.
Evet, doktorlara götürü getir işte.
Aa geçmiş olsun.
Biraz ona üzülüyor.
Ay Allah Allah şifa versin.
Ne yapayım yavrum, inşallah iyi olur.
İnşallah, inşallah. Çok küçükmüş daha.
Benim onu versem de dedim yapsalar onu.
İnşallah iyi olur. Allah şifa versin.
Ne yapayım he?
Gel devam ederiz. Geç canım.
İnş Allah'tan umut kesilmez yavrum, ne yapayım?
Ya bugünümüze şükür, ne diyeceğim?
Reyonlar arasında koşturmaya devam eden gelinimiz listesini tamamlamaya çalışıyor.
Nerede?
Fatma nereye?
Pamuk şeker lazım bana.
Gelmişken içeceklerini al bari.
Ya ya.
Bir kayınvalidemiz şekersiz içiyor benden söylemesi.
Hayır, ona sade soda alacağım. Annem dedi.
Limonata da alsana.
Hayır, annem soda al dedi.
Şekersiz limonata da içiyor.
Bunu alayım mı?
Şekersiz içecek alırsan güzel olur.
Sonra biri de ben şekerli içiyorum der. Soda aldık tamam. Öbürlerini de aldık. Şalgam da var.
Son on beş dakika çabuk.
Hayır!
Böyle giderse yetiştiremeyeceksin.
Yetiştireceğim. Bir saniye mikser, oyalama beni. Yağ alacağım. Neredesin mikser? Aa! Aa, arabam!
Ne arabası? Araba nerede?
Arabam mikser. Aa, inanmıyorum. Bir daha bakliyata gitmemiz lazım. Çok oyaladın beni mikser.
on beş bini kazanırsan ne yapacaksın?
Oğluma çok istediği tablet. Oturup dersini yapmak istiyor tabletle.
Çabuk ol o zaman, çabuk!
Nişasta lazım bana. Oyalama beni mikser.
Koş Fatma, koş!
Bakar mısınız? Nişasta lazım bana.
Son on bir dakika. Ne nişasta sağlıyorsun?
Mısır nişastası. Evet.
Nişasta da aldık. Sırada ne var?
Şey lazım bana. Ekmek.
Yoğurt, ayran almıyor musun?
Hayır, aldım onları. Hep aldım.
Hepsini evden mi getirdin?
Evet.
Lavaş getirdin mi?
Lavaş özel. Taş fırın ekmeği. Taş fırın onu közlettirdik, getirdik.
Neden kendin yapmadın?
Hayır, hayır olmaz.
Ceviz üç paket mi aldın?
Tabii ceviz koymasam içi boş diyecekler Gümüşhaneliler.
Derler değil mi?
Derler, o alasını derler.
Gümüşhaneliler ne der?
Ne derler biliyor musun? He, yoktu da ondan mı koymadın? Yoksa malzemeden mi kaçtın? Öyle derler.
Peki malzemeden kaçacak mısın?
Hayır, bol bol.
Şimdi ne alacaksın?
Ekmek.
Ekmeği de alan gelinimiz listesini kontrol ediyor.
Ne? Hayır, bitti.
Unuttuğun şeyler var.
Bu sefer kanmayacağım sana.
Yarışmacımız aldığı ürünleri kasadan geçirmeye başlıyor. Zaten hiçbir şey almadın.
Her şeyi evden getirdim. Kuru patlıcan, kuru biber, kuru domates. Borcumuz?
yüz seksen sekiz T L.
Oo, bayağı kaldı.
Hadi doğru mutfağa.
Kolay gelsin. Yetişmem lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.